Fransa, Renanya'nın kontrolünü ele geçirdi. Fransız tarzı reformlar dayattı. Feodalizmi ortadan kaldırdı. Anayasalar kurdu, din özgürlüğünü teşvik etti. Yahudileri özgürleştirdi. Bürokrasiyi yetenekli sıradan vatandaşlara açtı ve soyluları yükselen orta sınıfla iktidarı paylaşmaya zorladı. Napolyon, Vestfalya Krallığı'nı bir model devlet olarak yarattı. Bu reformlar büyük ölçüde kalıcı oldu ve Almanya'nın batı kısımlarını modernleştirdi. Fransızlar Fransızca dilini dayatmaya çalıştığında Alman muhalefeti yoğunlaştı. İngiltere, Rusya ve Avusturya'dan oluşan ikinci koalisyon daha sonra Fransa'ya saldırdı ancak başarısız oldu. Napolyon, Prusya ve Avusturya hariç Alman devletleri de dahil olmak üzere Batı Avrupa'nın çoğunda doğrudan veya dolaylı kontrol kurdu. Eski Kutsal Roma İmparatorluğu bir saçmalıktan biraz daha fazlasıydı. Napolyon bin sekiz yüz altı yılında kontrolü altındaki yeni ülkeler kurarken onu basitçe ortadan kaldırdı. Almanya'da Napolyon, Prusya ve Avusturya hariç Alman devletlerinin çoğunu kapsayan Ren Konfederasyonu'nu kurdu.